Ya bu nasıl güzel saç ya? Kıvır kıvır dolgun dolgun. Ha Marul? Güzel kardeşim benim ya. Cildin ayrı bir parlıyor. Bir gömlek bir insana bu kadar mı yakışır ya?
Benim böyle işte ama Onur abi.
Teşekkür ediyorum Gökçe'cim. Çok sağ ol.
Allah Allah. Zincir kolye. Omuzlar geniş yalnız. Marul.
Mef. Sadece benim gözlerimin içine bak Mef.
Yaşıtım kardeşim.
Çok teşekkür.
Sen anlarsın sanatçının halinden.
Ben anlarım, dostlarım var. Teşekkür ediyorum Gökçe'cim.
Ya işte.
Antalya yolcusu kalmasın.
O uçağın, o uçağın kanadını
Komşum, canım komşum.
Komşum, Gökçe'nin Antalya'daki evi bize iki bir kilometre.
kırdım abi.
Sen de orada erkek takip et.
<laughs>
<laughs> Et ulan et.
Gökçe'cim.
otuz tane de erkek takip et.
Gök Mefinkisi kolye değil ki tasma.
Sen Reynmen'le dalga mı geçiyorsun?
Bak Reynmen kolyesi takıyorum diyor, kabul ediyor. Salak.
Reynmen Amerika'dan gelemiyormuş Mef. O da askerden kaçıyor herhalde. Ne oluyor?
Seni yemek burada.
Bak Onur abi bak karışmıyorum.
Ne oluyor? Tamam anlat oğlum, ne oluyor?
Hayır. Abi senin yemeğin burada diyor. Bu ne ya?
Sen nimete laf ediyorsun lan Marul.
Terbiyesiz Marul.
Terbiyesiz ahlaksız.
Yok.
Burası YouTube değil.
O zaman tamam. Onun maması burada, gel.
<laughs> Buna bir şey diyemem Mef o zaman.
Ha?
<laughs> Lan Gökçe cezanı adam gibi yap. Boş kon durma, konuş. Kaçmıyor musun? Hayret.
Kaçmıyorum.
Hayret,
Kaçmıyor.
Aa hayret.
Kardeşim kaçmaz.
hayret kime özeniyorsun?
Allah Allah. Bu Marul bugün haysiyetini yanında getirmiş ha.
Böyle dersen. Ha?
Ya çocuk gibi her şey alınıyor bir de abi ya.
<laughs>
Ulan yüz tane erkek takip etmişim. Çıktın mı yayından?
Of.